Dünyanın en güçlü sesini hayal edin. O kadar güçlüydü ki tam beş bin kilometre öteden duyuldu. İşte bin sekiz yüz seksen üç Krakatoa patlaması. Endonezya'daki Krakatoa yanardağı bin sekiz yüz seksen üç yılında patladı. Patlama, Hiroşima atom bombasından on bin kat daha güçlüydü ve ortaya çıkan ses dalgaları dünya etrafında yedi kez dolaştı. Bu korkunç felaket sonucunda otuz altı binden fazla insan hayatını kaybetti, oluşan tsunamiler kıyılardaki şehirleri yok etti. Patlamanın ardından hava karardı ve dünya neredeyse bir yıl boyunca güneşsiz bir yaz yaşadı. Sıcaklık ortalaması bir ila iki derece düştü, gökyüzü kırmızıya döndü ve adeta tablo gibi manzaralar oluştu. Bu olağanüstü görüntüler Avrupa'daki ressamlara ve yazarlara ilham verdi. Bugün hala Krakatoa, tarihin en büyük volkanik felaketlerinden biri olarak biliniyor. Desteğin için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. İzlediğiniz için teşekkürler.